Doğasever Motorcu'dan herkese güneşli bir merhaba. Yakın çevremizdeki Amanos Dağları'ndaki daha doğrusu belli başlı yaylaları şöyle turlayacağız. İçinden geçtiğimiz köy Karacalar Köyü. Sağ tarafta çift mazı mesire alanı bulunuyor arkadaşlar. Arkadaş şöyle bir dolaşıp çekim yapmamıza izin verdi. Güzel bir mesire alanı. İnsanlar havanın da güzel oluşunu fırsata çeviriyor ve hoşça vakit geçirmek için mesire alanlarına akın ediyorlar. Hemen az yukarıda Ürün Yaylası var. Oraya da bir girelim şöyle bakalım. Bu yaylada rakım çok yüksek değil ama Osmaniye'de cayır cayır yanmaktansa insanlar bu yaylada bulunmayı tercih ediyorlar. Şirin bir yer ama. Arkadaşlar Ürün Yaylası'nda tanıdık arkadaşlara rastladım. Bu bahçede bir başka tanıdık arkadaşın evine ait bir poşet kivi verdiler bana sağ olsunlar, ikram ettiler. Bakın ayrıca burada ne var? Şu hurmaların güzelliğine bakın. Bunun birini götürmem lazım. Öyle güzel görünüyor ki tadını çok merak ediyorum.
Yayla hurması eşsiz bir lezzet. Dostlar, içinden geçtiğimiz yayla Ayvalı Yayla. Burası da Olukbaşı. Sol taraf Cevdetiye Yaylası. Burası da Geyikdüzü Yaylası. Sonradan oluşan ve yerleşim görülen bir bölge. Ama evlerin tamamının ahşap olması güzel. Güzel virajlar devam ediyor sevgili dostlar. Hava bir hayli soğudu bu arada. Geçtiğimiz yol çatı Mitisin Yaylası'na gidiyor. Biz Zorkun üzerinden ineceğiz Mitisin Yaylası'na. Zorkun Yaylası'na geldik arkadaşlar. Zorkun çarşı merkezinde rakım yaklaşık bin beş yüz altmış metre civarı. Bakısı itibariyle denize açık olduğu için yıl içinde nemli gün sayısı hiç de az değil. Of. Zorkun tavalar, sucuklar. Az önce hurma yedim, beni tahrik etmeyin lütfen. Şenlik tepesine çıkıp inelim. Evet, bir hayli dik çıkacağız burayı. Hop.
Arkadaşlar burası da Zorkun Şenlik Tepesi. Birlikte manzaranın tadını çıkaralım istiyorum. Seyir terasını da şöyle bir görelim. Manzara çok güzel. Dostlar, açıkçası buraya kadar gelmişken bir Zorkun tava ziyafeti yapılabilirdi belki ama yapımı biraz uzun sürdüğü için çok geç kalacağım. O yüzden bir başka sefere inşallah. Hatta şöyle yapalım. Sadece Zorkun tava odaklı bir gezi yapalım bir gün. Zorkun'un dar yollarından Mitisin'e doğru iniyorum. Hava bir hayli soğudu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz yayla, bu düzlük Mitisin yaylası. Zorkun'a göre daha sakin, daha sessiz bir yayla. Şimdi bu güzel yerin içinden geçip gidelim. Abi tabiata aşığım be. Gerçekten aşığım. Nasıl bir terapi kaynağıdır anlatamam size. Arkadaşlar Çukurova bölgesindeki sıcağı çoğu kişi bilmez. İmkanı olan insanlar kesinlikle ovada kalmaz yazın. Çünkü cehennemden farkı yok ovanın. Kendisini bir şekilde yaylalık bir yere atar. Mitisin de bu yaylalık yerlerden birisi. Ama sessizlik harika ya. Bak adam hafta sonu için gelmiş arabasıyla, ne güzel. Muhtemelen yakmış sobasını, keyif çatıyor. Tek tük gelen evler var. Yani yapraklarını dökmüş olan ağaçlar bile gerçekten çok zarif, çok asil görünüyor. Dostlar, Mitisin'i geride bırakıyoruz. Zorkun'dan bir hayli aşağıya indik. Şimdi tekrar biraz yukarı çıkacağız. Ve sağa dönüp Karıncalı, Bağrıaçık ve Üçkoz yaylalarına. Hoppa. Galiba pinlock tam yapışmamış vizöre. Şu an buğu yaptı. Afiyet olsun.
Herif telefonla mı oynuyordu la? Motorun üstünde mesaj atıyor. Karıncalı yol çatı. Bu arada hemen belirteyim. Zorkun, Mitisin, Olukbaşı, Geyikdüzü, Osmaniye il sınırları içerisinde Karıncalı, Bağrıaçık, Üçkoz gibi yaylalar Hatay il sınırları içerisinde ama daha çok Erzin'den ve Dört Yol'dan yaylacılarla dolu. Abi tabiat gerçekten mest etti beni bugün. Erzin Karıncalı Yaylası'na hoş geldiniz. Hoş bulduk. Denizi gördüğü için yıl içinde nemli gün sayısı bir hayli fazla. E, sis görülebiliyor. Nemli bir yayla yani, öyle söyleyeyim. Bağrıaçık'a doğru gidiyoruz. Burası da Bağrıaçık Yaylası dostlar. Evet, bir mesire alanı daha. Bağrıaçık'ı geride bırakarak hemen Üçkoz Yaylası'na geliverdik. Burada size harika manzaralar göstereyim istiyorum. Arkadaşlar ben bu yaylanın manzarasını hakikaten mest oluyorum diyebilirim. Birlikte bakalım şöyle. Evet, dağların eteklerinde çok güzel bir konumu var. Görmüş olduğunuz gibi. Dağların ardı da deniz. Parlaklığı görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın parmağımın ucunda. Manzara harika ama. Üçkoz'a kadar gelmişken Taşlı Ufacık Yaylası'nı da göstereyim. İşte burası da Taşlı Ufacık Yaylası. Bakın karşı sırtlar, dağların sırtları tamamen orman ağaçlarıyla dolu. Başta meşe olmak üzere. Gidebildiğimiz kadar gidelim arkadaşlar. Yapraklarını neredeyse tamamen dökmüş ağaçlar ama buna rağmen görüntü enfes. Bundan sonraki iki köy Küllü ve Küşne. Her iki köyde de güzel alabalık tesisleri var ama sezon itibariyle kapalı.
Yolu çevreleyen bitki örtüsü gerçekten harika. Bahsettiğim Küllü Köyü burası. Selamünaleyküm. Muhtemelen daha çok yayla sezonu için kullanılıyor. Manzara nefis ama. Geçiş yasak mı abi? Gidiş yasaksa yasaklara uyacağız, ne yapalım? Mecburen geri dönüyoruz. Üçkoz'un hemen solundan aşağıya inen bir yol var. Erzin'le dört yol arasında bir yere iniyor. Oradan Erzin, Akyar ve Osmaniye. Sizlerle birlikte bu yolu ilk kez kat edeceğim. Güzel manzaralar görmeyi ümit ediyorum. Serin havadan ılık havaya doğru ilerliyoruz aynı zamanda. Açıkçası ovada bir hayli ılık bir hava vardı ama e tabi bin beş yüz bin altı yüz metrelere çıkınca hava ısırdı, itiraf edeyim. Abi ne hoş yerler be. Tabi oraya buraya rastgele atılan çöpler hariç. Burnuma kokular geldi. Birisi kebabın gözüne vuruyor abi. Virajlar çok güzel. Of abi manzaralar çok iyi be. Of, yolları gazeller kaplamış. Abi size manzara.
İnanın çok iyi geldi. İlaç gibi derler ya. Kesinlikle öyle bir etki bıraktı bende bu gezi. Of of of, şu yolun güzelliğine bak ya. Harika manzaralar eşliğinde yolculuk devam ediyor. Abi çok iyi be. Woo! Of of of. Bitki örtüsü enfes. Abi nefis virajlar. Belki düşük süratle geçmek zorunda kalıyorsun ama kıvrımlar çok güzel. Burası neresi acaba? Kocadüz Yaylası. Gelin şöyle beraber bir denizi seyredelim. Harika bir görüntü gerçekten. Güneşin denize yansıması. Burası dört yol tarafları. Arkadaşlar narenciye bahçelerinin arasından Erzin'e doğru ilerliyoruz. Erzin. Erzin'i de geride bıraktık. Akyar Köyü üzerinden Osmaniye'ye devam edeceğiz. Şu an Gökdere Köyü'ndeyiz. Mutlu şehir Osmaniye'nin ışıkları göründü. Akyar Köyü'ne geldik. Gezimizi her zamanki temennimizle bitirelim istiyorum. Doğal, tarihi ve kültürel güzelliklerle dopdolu nice gezilerde birlikte olmak ümidiyle. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.